Ya ben özellikle bugün biraz buraya futbol konuşalım diye geldim. Çünkü bizim işimiz teknik adam olarak ve oyuncularımla birlikte futbolu konuşmak, sahada sergileyeceğimiz oyun. O yüzden bununla ilgili zaten gerekli konuşmaları başkanımız, yönetim kurulumuz en doğru şekilde yapıyor. O yüzden ben biraz daha burada sizle saha içerisinde neler yapabiliriz, daha iyi nasıl olabiliriz onun üzerinden konuşmak için geldim. Dediğim gibi sadece antrenmanımıza, maçımıza odaklanmamız gerekiyor. O yüzden karşısına çıkma nedenlerinden biri de bu. Şöyle tabii ki soğuk bir şeydeyiz. Hem ay olarak hem de deplasmanlara baktığımızda daha hava soğukluğunun artacağı hem Sivas hem Malmö, Kayseri var. Alkmaar öyleydi. Bodrum'da bile rüzgardan üşüdük biliyorsunuz. Bodrum bile çok soğuktu ama şöyle yani özellikle ilk maçımızdan başlayacağım, Sivas deplasmanı. Tabii ki ligdeki her takım için zor deplasmanlardan biri. Bu aylarda biraz daha zorlaşıyor ama baktığımızda hava durumunun hafta sonunda pazar günü maç günü Sivas için iyi bir hava durumunda oynayacağız. Alttan ısıtmanın olduğu bir saha. O yüzden zeminle ilgili veya statla ilgili veya sahayla ilgili bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Biz kafa olarak da kazanmak adına kendi en iyimizi ortaya çıkartmak için tabii ki bunların hiçbirinin bizim için bir bahane olmadığını düşünüyorum ve özellikle Sivas deplasmanında birincisi kendi oyunumuzu oynayacağız. Rakibimizi de iyi tanıyoruz. Yani Sivas'ın son iki sezona baktığımızda oyun olarak da bazen dörtlü bazen beşli savunmalarla oynadığını görüyoruz. Savunma yönü tabii ki yapmaya çalışan bir takım. Özellikle hücum geçişlerini etkili yapmaya çalışan bir takım ve direkt oyun oynuyor. Zaten biliyorsunuz bize karşı birçok takım daha çok uzun top ve ikinci top oynuyor. Geçen hafta da bunu yaşadık. Yani Eyüpspor maçı da çok farklıydı. Ondan önce de daha farklı değildi. O yüzden yani ligde yine en çok topa sahip olan takımlardan biriyiz. Bunda dediğim gibi rakiplerin topu bize vermesi, geçen hafta %65, ondan önceki hafta buna yakın sayılar. Yani Galatasaray takımı topla oynayan takım olacak, üretmeye çalışan takım olacak, hücum yönünü kullanmaya çalışan takım olacak. Bu anlamda da zaten iyi yaptığımız şeylerden biri de hem çok gol pozisyonuna girmemiz, hem çok gol atmamız, hem de hem dominant oynayan hem de bence seyir zevki çok yüksek bir takımız. Yani bunu oynadığımız hem Türkiye Ligi hem Avrupa Ligi maçlarında net bir şekilde ortaya koyduk. Beni de en çok sevindiren, mutlu eden şeylerden biri de açıkçası bu. Berabere de kalabiliriz. Yani geçen hafta berabere kaldık ama burada yaklaşık 4.70'e yakın gol beklentisi üreten 10 tane büyük şans kaçıran bir takım var. Yani Bu tür sonuçlar olabilir. Siz atamazsınız, rakibiniz atabilir. Bu oyunun içerisinde bu da var. Zaman zaman bu da olacak. Her takım için bu oluyor tabii ki. Bunu yaşayan dünyada bir tek biz değiliz. O yüzden sadece yani şu anda çok moralliyiz. Dediğim gibi moralli olmamızın en önemli yanlarından biri de iyi futbol oynamamız. Yani iyi futbol oynadığımız için, kendimize inandığımız için, takımımıza inandığımız için ve oynadığımız oyunla taraftarımızı mutlu ettiğimiz için bu anlamda içimiz hep rahat ve bu özgüvenle bütün maçlara çıkıyoruz. Yine aynı şekilde yani bu önümüzdeki maçlara da bu şekilde çıkacağız. Tabii ki eksiklerimiz var. Yani kritik bölgelerde eksiklerimiz var. Kaan Ayhan gibi, İsmail Jakobs gibi. Mauro Icardi biliyorsunuz sezonu kapattı. Bizim açımızdan yani iki forvetli oyunu tam oturttuğumuz maçtan sonra, yani 3-4-1-2'yi tam oturttuğumuz maçtan sonra Icardi'nin sakatlığı. Tabii ki bizi de bu oyuncuların sakatlığı, eksikliği bazen arayışları itiyor. Bu arayışlar içerisinde de dediğim gibi birincisi iyi oyuna devam ettiriyoruz, pozisyona giriyoruz, gol atıyoruz, goller atıyoruz. Yani burada savunma anlamında da daha iyi şeyler yapmamız gerekiyor. Belki eksiklerimiz olarak şunu oyuncularıma da söyledim. Bazen yani rakip bize sanki hiç gol atamayacakmış gibi davrandığımız yerler oluyor. İşte son maçta o 2-1 öndeyken çok rahattık. Yani 3. golü atmak için çok rakip kaleye gittik. Rahat bir şekilde de gittik. Atamayınca kalemizde bir gol gördük ve bu golü görme nedenlerimizden biri de aslında savunmada olup savunma görevimizi yapmamamızdı. Bunu tabii ki geliştireceğimiz şeylerden biri bu. Bununla ilgili de çalışıyoruz. Yani şöyle aslında verdiğiniz pozisyon ve yediğiniz gol burada daha önemli. Yani bazen hani geçen hafta işte 5 şut geldiyse kalemize ikisi gol olmuş. Yani rakiplerin burada iyi bitirmesi de bazen işinizi zorlaştırıyor. Yani geçen sene belki çıktığımız bir maçta rakibimize verdiğimiz pozisyon daha çok olabilir. Rakibin atamadığı maçlar olabilir ama bu sene az pozisyon verdik ve çok fazla gol yedik. Yani bu seneki şeylerden biri özellikle yani bunu deplasmandaki Rigas maçı, içeride oynadığımız Elfsborg maçı, Tottenham maçını da aynı şeye koyacağım. Yani 3 tane isabetli şut geliyorsa ikisi gol oldu. Burada rakibin iyi bitiriciliği de bu sene belki yani futbolda da bu şans veya şanssızlık vardır. Yani pozisyon verirsiniz, rakibiniz atamaz. Az pozisyon verirsiniz, rakibiniz atar. Yani burada da bence gol sayısına takılmaktan çok oynadığımız oyun bence çok önemli. Ama kesinlikle daha iyi savunma yapmamız gerekiyor. Tabii ki birinci önceliğimiz hücum etmek. Yani bir hücum takımıyız ve hücumda daha iyi işler yaptığımızı düşünüyorum ama savunmada da daha işler yapabileceğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili de tabii ki yani eksiklerimiz çok önemli. Bazı mevkilerde yani Daha az oyuncumuzun olduğu mevkilerde sakatlık yaşadık. Yani Kaan Ayhan gibi, İsmail Jakobs gibi, yani sağ bek, sol bek alternatifleri daha az olan bir takımız ve bu bölgelerde sakatlık yaşadık. Burada da dediğim gibi yani sistem üzerinden bir değişiklik zaten yapmıştık. Şimdi de elimizdeki mevcut oyuncularla en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu bölgeleri kapatmaya çalışacağız. Beraberlik sonrası değil.
Birlik beraberlik hocam.
Birlik beraberlik sonrası. <laughs> Yok, bu birlik beraberlik sonrası. Beraberlik sonrası değil. Yani birlik beraberlik zaten yani Galatasaray camiası yine son günlerde bu kenetlenmeyi gösterdi. Kenetlenmeye ihtiyacımızın olduğu zamanlar ve bu reaksiyonu her zaman Galatasaray camiası, Galatasaray taraftarı herkes bir anda veriyor. Bu da bize gurur veriyor. Bugün başkanımız, yönetim kurulumuz hepsi burada. Bizle birlikteler. Takımın yanındalar. Takımı burada hem antrenmanı seyredecekler hem beraber vakit geçireceğiz. Bu da birliğimizi, beraberliğimizi ve ne kadar güçlü olduğumuzu göstermek için hep beraber buradayız. Galatasaray taraftarı da gerçekten bundan önceki senelerde de bunu net bir şekilde gösterdik. Yine bu birliği, beraberliği göstermemiz zamanlardan biri. Bunu yaşıyoruz ve bundan sonraki haftalar bu kenetlenme daha da artarak devam edecek. Yani hep bizim bir mottomuz var. Kenetlenin, başka Galatasaray yok. O yüzden bunu tekrar hep beraber yaşayacağız, hep beraber göstereceğiz. Ve ben oyuncularımla birlikte sahaya odaklanacağım. Saha içerisinde oynayacağımız oyuna odaklanacağım. Yine kazanmaya odaklanacağım. Ve 5. yıldız için, 25. şampiyonluk için yine en güçlü, oyun olarak da en güçlü olduğumuzu gösteriyoruz. Ama yine skordaki ve liderlikteki yerimizi en güçlü şekilde devam ettirmeye çalışacağız.
Son soru Emrah Bey.
Maçın hakemi Turgut Doman, bizim maçımızın hakemi. İnşallah onun için de güzel maç olur. Hem Sivasspor için hem Galatasaray için iki takımın da birbirinin hakkına geçmeyeceği çok güzel bir maç olur. Ve hakemin de dediğim gibi bazen hakemler için şanssız maçlar da geçebilir. Onun için de güzel bir maç olsun. Kafamızda hiçbir şey düşünmeden oraya gidiyoruz. Sadece dediğim gibi saha içerisindeki oyuna odaklanacağız ve en doğrusu da bu olacağını düşünüyorum. Şimdi geri dönüşlerle ilgili işte Abdülkerim en yakın olan oyuncu. Onunla ilgili tabii bugün çıkmayacak. Yarınki durumuna bir bakacağız. Bu maç için zor gözüküyor ama tabii ki bakacağız. Diğer oyuncularımız İsmail Jakobs'un dönüşü, yani Malmö veya diğer maç bizim için hedeflerden biri ama onu da en sağlam şekilde kullanmak istiyoruz. Diğer oyuncular içerisinden en yakın dönebilecek olan İsmail Jakobs. Onun dışında Kaan Ayhan da tabii ki herhalde bir iki haftalık, 2-3 hafta arası bir süreci var. Mevcut oyuncularımız içerisinde Sakatlık geçiren oyuncularımız içerisindeki şu andaki düşüncelerimiz bu şekilde ama tabii ki elimizde çok önemli oyuncular var. Hepsine çok güveniyoruz. Kadroma çok güveniyorum, oyuncularıma çok güveniyorum. Yusuf Demir'in de bir sakatlığı var. O da son iki maçta kadroda yer almadı. O da en yakın zamanda antrenmanlara çıkıp tekrar başlayacağını düşünüyorum. O da iyi çalışıyordu. İyi bir yere gelmişti aslında. Oynayabileceği bir dönemde bir sakatlık geçirdi. O da sakatlardan bir an önce dönmesini istediğimiz oyunculardan biri.
Osimhen'le alakalı.
Osimhen'le alakalı tabii ki takım için çok çalışıyor. Hem skor yapıyor hem asist yapıyor. Çok formda, çok iyi gidiyor. Ve bence hem Avrupa Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde önemli skor katkısı yapıyor. Tabii ki bence birinci özelliği tabii ki gol atması, asist yapmasından çok takımı için oynaması, takımının galibiyet için, başarı için çaba sarf etmesi, gerektiği yerde kendi belki atabileceği golü arkadaşına attırmaya çalışması. Bu tabii ki çok önemli, çok değerli. Bu aslında kafa yapısını hepimiz aynı anda takım olarak ortaya koyduğumuzda Galatasaray takımının önünde de kimsenin duramayacağını düşünüyorum.